Onun için Allah imanımıza zeval vermesin de iman nimetine şükrü terk etmek kafir ölmenin en büyük sebebidir. Onun için peygamberler Allah-u Teala'ya müracaat ettiler. Enbiya aleyhissalatu vesselam hazaratı. <clears throat> Dediler ki şeyi de e, o Hasan Kutu'yu arayın, o bana şey alsın, benim telefonu verin. O şeyi alsın, İmam-ı Azam şeyi şiirlerde var. Ehvefu zünub, ehvefu zünub diye geçiyor oradan. Alsın bakalım, o belki üçüncüyü de orada hatırıma gelir. Dediler, Ya Rabbi dediler, Bel'am İbn-i Bâ'ûra bu kadar e, ilimler öğrendi, ilimler öğretti, bütün milleti Müslüman etti, on iki bin alim ondan istifade etti. Sen ona İsmi Azam'ı verdim diyorsun. Ateyna ayatina. Kur'an'da söylüyor. Biz ona ayetlerimizi verdik. Ayetlerimizi verdik derken Musa Aleyhisselam gibi peygamberlik manası değil ama ümmetten de hafız olanlar, bütün ayetleri bilen ki Tevrat bir milyon küsur ayet olduğu için Tevrat'ın ayetleri çok olmaz. altı bin altı yüz altmış altı Kur'an-ı Kerim. Tevrat bir milyon ayet olduğu için ezberleyeni çok az. yetmiş kişi falan ezberleyebildi. O Bel'am da o hafızlardan biri. O yetmiş seçilmişten biri. E peki bu nasıl kafir öldü? O zaman Mevla Teala buyur vahyetti ki peygamberlerine aleyhimussalatu vesselam, ben ona bu kadar ayetler verdim, kerametler verdim. Çünkü mucize peygambere mahsus. Ama Bel'am'a kerametler de vermiş. Hani mesela evliyadan bahsediyoruz, şöyle kerameti oldu, şöyle bir şey. Dünya kadar Abdülkadir Geylani anlatıyoruz, Ahmet Rufai'yi anlatıyoruz, Şah Nakşibendi Hazretlerimizi anlatıyoruz. Kaddesallahu esrarul aliyye. Bel'am da keramet sahibi bir makamdaydı. Keramet. Duası hiç reddolmuyor. Bir de İsmi Azam Allah'ın sırrıdır, şifresidir. Hangi isminde gizlemiş. O İsmi Azam'ı da Mevla öğrettiği için yani an, anında görüntü. Okuduğu anda o İsmi Azam'ı, dualar. Sen o, biz ona ayetlerimizi verdik. Bu kadar kerametlerimizi verdik. Ama bir gün bile iman nimetine şükretmedi. Allah, aklına mı gelmedi, Mevla mı getirtmedi? Adamın ezelden tabii kararı bozuk da dıştan o iş patlayana kadar, ortaya çıkana kadar öyle geliyor, getiriyor işi. Ama Allah ezelde bilmez mi bunu sapıtacağını?
Bir gün Ya Rabbi bana da iman verdin, İslam verdin. İnneddîne indellâh İslam. Tek din İslam zaten. Bütün peygamberler Müslüman. Musa Aleyhisselam da Müslüman. Bana da bu dini nasip ettin. Tevrat kitabını ezberlemeyi nasip ettin. Hafızlık nasip ettin. Alimlik nasip ettin. Bir de keramet sahibi yaptın. İsm-i Azam'ı öğrettin. Ne dua etsem kabul oluyor ya. Şu anda benim elimde öyle bir dua, İsm-i Azam bende olsa ben ne yaparım ya? Oho! Ne yaparım? Bursa kestanelikleri vakıf dedi adam ya. Biliyor musun? Burası niye vakıf köy? He? Dedi beni bir. Bir dakika beni vali yapın dedi ya. Bir dakika, bir dakika olmaz. Yarım dakikada kurtarır ya. E ol dedi, dedi padişah ya. Ol dedi ya. Tamam dedi. Bursa kestanelikleri vakıf dedi. Hadi bakalım bütün buralar vakıf oldu. Yarım dakika da lazım olmaz. Ben de hemen şeriatı ilan ederim. Değil mi? Ne yapacağız? Şimdi ümmete mi yarayalım, kendimize mi yarayalım yani? Bir atımlık barutumuz var derim. Allah şeriatı, Kur'an ahkamını ve nizamını hakim eylesin amin. Vatanımıza ve İslam vatanlarına. Amin. E biz, biz demokrat falan değiliz sakın. Demokrasi, demokrat, o işleri bırakın. Şimdi Atatürkçüler bile bu demokrasi de bozuldu ya diyorlar. Kazanınca demokrasi oluyor, kaybedince bu demokrasiden de bıktık ya diyor. Hep bunlar seçiliyor diyor. E bana ne, sen yaptın. <laughs> Ben getirmedim. Siz getirdiniz, şimdi düşün aşağı. Yakamızdan düşün yani. İşine geldi mi demokrat, işine gelmedi mi ondan sonra diktatör. Bunlar böyle. Kendilerine göre işi ayarlamaya çalışıyorlar. Dün bakıyorum bir kanalda yine bir, tabii bizim kafada olmayan, şeriatçı olmayan biri tabii, e, yani devletçi, devletçi ama en nihayetinde bu demokrasi de iş değil diyor ya. Bu kafayla gidersek diyor. E tabii. Milletin kafasının estiğine göre. on sekiz yaşına düşürmüşsün rey vermeyi. on sekiz yaşına düşürülür mü ya? Seçme ve seçilme en az kırk. kırktan aşağı vermeyeceksin. Çocuğu yok, çoluğu yok, işi yok, gücü yok, mesuliyeti yok. Bekara karı boşamak kolay. Önüne gelene veriyor. O diyor ki L G B T serbest olsun. Hangi parti L G B T'ciyse ona vereceğim. Bu kafayla bizi yönetecekleri, rey verecekler, seçeceğiz ya. Avrupa Birliği dün yine ne açıklamalar yaptı ya. L G B T, L G B T'nin özgürlüğü tehlikeye girdi diyor Türkiye'de ya. E tabi girer. Millet bilmem ne mi olsun ya? Tövbe estağfurullah. Ondan sonra ya diyor bunlar propaganda yaptı. Ne propaganda yaptı? İşte falancılar seçilirse senin oğlun erkek arkadaşıyla evlenecek. E siz o kafadasınız.
Propaganda doğruydu. Siz o kafadaydınız. İstanbul Sözleşmesi'nde onlar hep var. İstanbul Sözleşmesi'nin ucu başı açık. İsteyen istediğiyle evleniyor. Erkek erkeğe, kadın kadın. İstanbul Sözleşmesi'ni savunmuyor muydunuz? Anlı secdedeki yani zındıklar diyeceğim ya. Anlı secdede adam İstanbul Sözleşmesi'ni savunuyor. Ulan bunu nasıl savunuyorsun? La havle ve la kuvvete İlla billah. Onun için şimdi biz Rabbimiz yani Bel'am'ın elinde ne varmış? İsmi Azam duasıyla ne istese oluyor ya. Allah bu kadar ayet vermiş. Sen ne, ne yapmadı diyor Mevla? Bir kere bile iman nimetine hamdolsun. Ben bu imana hidayet bulamazdım. Ben kendi aklımla, fikrimle Allah'ın doğru yolunu bulamazdım. Kur'an'ı, sünneti, ehli sünneti bulamazdım. Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun. Yaratan sensin ya Rabbi. Hidayeti sen yarattın ya Rabbi. Benden bir şey yok ya Rabbi. Şükür budur. Ama sen, ben akıllı adamım. Ben her şeyi biliyorum, onu kotarıyorum, bunu bilmem ne yapıyorum. E onun için ben bilirim işimi, bu yolu buldumsa ben buldum. Nerede sen buldun ya? Cennete gidenler ne diyorlar? Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Cennete girenler, Allah bize de girmeyi ve bu hamdi yapmayı nasip eylesin. Bütün hamdler o Allah'a mahsustur ki bu cennetin yoluna bizi o eriştirdi. Eğer Allah bizi Celle Celaluhu hidayet etmeseydi, doğru yolu buldurmasaydı, imanla İslam'la müşerref kılmasaydı, Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem ulaştırmasaydı, tabi sadece bizim ümmetten yok cennete girenlerde, diğer peygamberlerin ümmetleri de var. Onlar da o peygamberlere ulaşmasaydı hidayet bulamazlardı. Allah bizi hidayete eriştirmeseydi, biz yol bulamazdık. Dünyada İslam'a yol bulamazdık, ahirette de cennete yol bulamazdık. Dünyada İslam, Kur'an yoksa ahirette cennet yok. لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. Ne diyorlar? Rabbimizin elçileri, çünkü herkes bu ümmetten değil. Adem Aleyhisselam'dan beri ümmetler var. Rabbimizin Resulleri bize hakkı getirdiler. Biz de o hakka tabi olduk. Tabi oldun ama Mevla yarattı o tabi olmayı, o hidayeti. Mevla yaratmasaydı işte bizden akıllıları, bizden zenginleri bu yolu bulamadı.
Şu anda Bursa'da milyonlarca insan var. Kaç kişi buraya gelebilir? Ha buraya gelmeyen yoldan çıkmış demiyorum, haşa, estağfurullah. Yanlış anlama. Kaç kişiye ilim meclisi nasip oluyor? Birkaç yüz kadın, birkaç yüz erkek. Kaç kişiye nasip olur? E yarın ahirette bu sohbetler, bu ilim meclislerine bulunmanın karşılığı çıkacak. Çıktığı zaman herkes ne yapacak? Bir kaya var mı diyecek böyle benim kafamı vurmaya, bir kaya. Küt vuracak kafayı. Niye vuracak? Ya bu adam burada geldi, illaki cübbelinin sohbeti diye ayette hadiste bir şey yok. Öbür hoca efendi de gelir. Ahmet İslamoğlu Hoca Efendi gelir. İsmail Ünlü Hoca Efendi, Mustafa Özşimşek Hoca Efendi geliyor. Hepsi ayet okuyor, hadis okuyor, mübarek adam. İlla ben kendimden bahsetmiyorum. Ama bu ayet meclisi ise, hadis meclisi, ilim meclisi ise, zikir meclisi ise cennet bahçesidir. İzâ merartum bi riyâzil cenneti ferta'û. Cennet bahçelerine yolunuz düşerse istifade edin. Dediler ya Resulallah, sen bunu ölülere mi söylüyorsun, dirilere mi söylüyorsun? Size söylüyorum. E biz ölmeden nasıl cennete gireceğiz dediler. Kâlû ve mâ riyâzul cennet. Sahabe bile anlamadı baştan. Cennet ravzaları, bahçelerini biz dünyada bulamayız ki. O ahirette dirildikten sonra nasıl istifade edeceğiz? Anlayamadık ya Resulallah dediler. Ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Mecalisül ilmi ve hilakul zikri. İlim meclisleri, film değil, dizi değil, tiyatro değil, roman değil. İlim, Kur'an, sünnet, hadis, fıkıh, akaid, tasavvuf. Bunlar ilim. El ilmu ma kâle fî haddesena ve sâirul ilmi fe visvâsü'ş şeyâtîni. Allah buyurdu var mı? Yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duyurdu var mı? Yok. İmam-ı Azam rivayet etti var mı? Yok. Şah-ı Nakşibend buyurdu var mı? Yok. Geri kalanı şeytanların vesvesesinden ibaret. İlim arıyorsan ayet, hadis okunan meclislere gideceksin. Rabbimizin Rasulleri bize hakkı getirdiler. Tabii ki cennet ehli bunun gibi daha ne doğal. Hep hamd, hep hamd. Ama birinci hamd neye? Allah bizi imana, Kur'an'a hidayet etti. Onlar da kendi kitaplarına, Tevrat ehli Tevrat'a, İncil ehli İncil'e, kendi dönemlerinde geçerliyken Allah bizi bu dine, kitaba hidayet etti. Yoksa biz hidayete eremezdik. لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. Rabbimizin Resulleri hakkı getirdi. E getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dini herkese geldi. sekiz buçuk milyar, dokuz milyar insanlığın hepsine geldi. Hristiyan, Yahudi alemi bizden daha çok teknolojide bütün ilimlere ulaşıyor. İstedikleri Kur'an'ın meallerini, tefsirlerini, hadislerini kendi dillerine çevirmemişler mi? Hepsi istediğine ulaşıyor. E niye inanamıyor, bulamıyor?
Burada en büyük sarhoşun, ayyaşın efendim çocuğu hidayet bulmuş, namaza başlamış, e, sarık sarıyor, cübbe giyiyor. Peki en büyük alimin çocuğu niçin bardan, meyhaneden çıkmıyor? Hidayeti Allah yaratıyordu onun için. Baba yaratsaydı ben çocuklarıma hidayet yaratırdım. Evvela kendi çocuklarıma hidayet yaratırdım. Öyle mi değil mi şimdi? Şimdi gelirken telefonla konuşuyoruz. Eski bir dostum, otuz iki otuz üç sene evvel e, Ali Kısmet Efendi, e, Efendi Hazretlerimize de çok hizmeti geçti. Biz de onun namaza belki, namaz belki kılıyordu ama bu yola dönmesine, Efendi Hazretleri'nin tanışmasına, işte sakal, cübbe, şal var giymesine hasbelkader vesile olduk. Ben zaten çok kişilere vesile olma Allah bana nasip etti. Allah onların şefaatine beni nail eylesin. Amin. Ama şimdi bak bir çocuğu hoca oldu, bir çocuğu hafız oldu, bir çocuğu şöyle oldu, bir çocuğu böyle oldu. E şimdi benim bütün cemaatler bana söylüyor. Ya diyor biz senle efendiyi bulduk. Efendiyle hidayeti bulduk. Ondan sonra diyor işte bir de bakıyorum getiriyor çocuğu. Çocuk otuz sene, kırk senelik olaylardan geliyor. Bir de bakıyorum aşağı şal var, cüb. Ne oldu? Ben diyor falan yerde imam. O diyor ben hafız oldum. O diyor ben fıkıhçı oldum. O diyor ben ihtisası bitirdim. Maşallah diyorum. E nerede benim çocuklar? Allah hidayet etsin. Ha, namaz falan kılıyorlar, bir şeyler ediyorlar ama bir, haf bir tane hafız falan, iki tane hafız yaptırdım ama bir tanesi de o da okumayı bıraktı. Hadi bakalım şimdi. Ne yapacağız? Yaratmak elimizde olsaydı ben önce kime hidayet yaratırdım? Çocuklarıma yaratırdım. Kendime de yaratamam, size de yaratamam, onlara da yaratamam. Alimden zalim doğuyor, zalimden alim çıkıyor. Yuhricül hayye minel meyyit, ölüden dire çıkarır Allah ve yuhricül meyyite minel hayy, diriden ölü çıkarır Allah. Nuh Aleyhisselam'dan kafir çocuk yaratır Allah Celle Celaluhu. Değil mi? Nuh Aleyhisselam'dan kafir yaratıyor. Kafir çocuk yaratıyor. Ondan sonra. Adem Aleyhisselam'dan kafir çocuk yaratıyor. Kabili yaratıyor. Katili yaratıyor. Ondan sonra. Öte taraftan efendim en büyük zalimden, en büyük kafirden Müslüman yaratıyor. Müslüman yaratıyor. E şimdi bu, burada o zaman ne anlaşılıyor? Hidayet yaratılmak cihetinden ancak Allah'a aittir. O zaman biz hidayette miyiz şu anda? Şu anda biz istikamette miyiz? Ben yemin ederim, vallahi, billahi, tallahi ehli sünnet itikadı üzereyim ve ben hak üzereyim ve ben hidayetteyim.
Siz de yemin edersiniz. Edersiniz tabii. Çünkü iman şek ve şüphe kabul etmez. Hatta Hanefi mezhebine göre, Maturidi'ye göre inşallah bile demek doğru değildir. Ben inşallah Müslümanım demek bizim mezhepte caiz değildir. Bir, ben elhamdülillah Müslümanım. Mesele nereye gelir? Hamde bağlanır. Hamd, hamd, hamd. Hep Allah hamd edeceğiz. Cennet ehli hep Allah hamd. Elhamdülillah ezebe anel hazen. Bütün üzüntüleri bizden gideren Allah'a hamdolsun. İnne Rabbena legafurun şekur. Birkaç amel ettik. Ne kadar sayısız karşılıklar ver. Çok bağışlayan, teşekküre mukabele eden Allah'ımız diyor. Ellezî hallena dâral mukameti min fazli. Lütfetti, fazletti. Biz hak etmedik. Kimse Allah'tan bir şey hak edemez, koparamaz. Kimsenin istihkakı yok. Kimse kendinden bir şey getirmedi ortaya. Mevla yaratıyor her şeyi. Namaz kılıyorsun, Allah yaratmasa kılamazsın, abdest alamazsın, konuşamazsın, dinleyemezsin, gelemezsin, gidemezsin ilim meclisine. Cennet bahçelerine nasip etti bizi. İlim meclisindeyiz şu an. Zikir halkalarına nasip etti bizi. Oturuyorsun, hatmi şerif okuyorsan, zikir yapıyorsan, cemaatla toplanıyorsan, kelime-i şehadet okuyorsan, abi zikir meclisi, daha ne arıyorsun? Cemaatla namaz kılıyorsun şurada akşamı yatsı. Bundan büyük bir şey var mı? E kime nasip ediyor? Aha, o yaratıyor. O nasip ediyor. Onun için ne buyurdu Mevla? Ben Bel'am'a bu kadar kerametler verdim de bir kere bile iman nimetine şükretmedi. Onun için iman nimetini söktüm aldım. Ne buyuruyor İmam-ı Azam Efendimiz radıyallahu teala anh? Evet, bu hususta en tehlikeli mesele iman nimetine şükrü terk eylemek. Yani şükretmemek. Onun için ben namazlardan sonra okuduklarımda var. Elhamdülillahi lezi en'ame aleyna bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i bize ikram eden Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. İnsan bir iman nimeti, bir de Kur'an nimeti, bir de Muhammed Mustafa nimetine sallallahu teala aleyhi ve sellem ne yapacak? Şükredecek. Onun için yirmi altısı önemli. Mevlid gecesi önemli. Resulullah'ı anacağız. Yad edeceğiz. Onun bize nimet olmasına ferahlanacağız. Kul bi fazlillâhi bi rahmetihi fe bizâlike felyefrahu. Malla, mülkle, oğlum var, karım var, kızım var diye değil diyor Allah. Benim lütfumla, rahmetimle, en büyük rahmetim rahmetellil alemin Muhammed Mustafa ile sallallahu teala aleyhi ve sellem sevinsinler, ferahlansınlar, müjdelensinler, kutlasınlar, tebrikleşsinler. Onu unutmasınlar, unutturmasınlar. Huve hayrun mimma ecmaun. Onların yığdığı maldan, mülkten daha hayırlıdır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar için. Anandan babandan daha faydalıdır Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizim için. Onun için nimet kıymeti bilelim.
Herkese nasip olmayan sana nasip olduysa, ha, orada bir iş var. Mevla seni seçti. E o zaman senin ona hamd etmen gerekmez mi? Anladın mı? Yoruluyorum, geç kalıyorum, sohbetten geç çıkılıyor, bir daha dönüyorum, uykum var, şuyum var, buyum var, işten yorgun geldim. İşte Evliya Allah'tan biri teheccüd namazında e, çok e, tabii yorgun, gece uyumuyor, gündüz uyumuyor. Ondan sonra böyle bir gevşeklik geldi yani. Bir gevşeklik gelince Allahu Teala'dan hatiften nida geldi. Biraz yorgunluktan, biraz ağrısı, sancısı falan biraz ağlamış yani. Ağlamış. O zaman Mevla Teala hatiften nida gönderdi. Bu kadar insanı uyuttuk, hiçbirini huzurumuza kabul etmedik, teheccüde kaldırmadık. Seni uyanık tuttuk, huzurumuza, namaza, secdeye kabul ettik. Şimdi de zır zır ağlıyor musun? Aman ya Rabbi dedi ya, aman ya Rabbi dedi ya. Onun için sen Allah'a minnet edemezsin. Allah sana minnet eder. Sen diyemezsin, ya Rabbi kimse namaz kılmıyor da ben kılıyorum, benim kıymetimi. Sen kimsin ya? Bütün alemleri yok etsem diyor, yerinize melekleri yaratırım diyor ya. Velev neşâ'u lecealnâ minkum melâketen fil ardı yahlufûn. İstesem sizin gibi insanlarla mı uğraşırım diyor. Mevla uğraşmaz da haşa. E sizi siler süpürürüm, yerinize melekler getiririm. Dünyada sekiz milyar, dokuz milyar insan. Ne dokuz milyar insan ya? dokuz yüz katır trilyon melek yaratırım diyor. Allah'ın meleklerim yok. Hepsi de ibadet ederler, isyan da etmezler. Onun için kıymet bilmek lazım. İkinci hatırladığım gelmedi Hasan Hoca'dan. O bakana kadar ay bacayı dolaştı. Efendim, e, ikincisinde üç taneden İmam-ı Azam Efendimiz buyurdu. Birisi de zulmül ibad. Kullara zulm yapmak, haksızlık yapmak. Bak, istediğin kadar namaz kıl, teheccüd kıl, tarikat derslerini bitir. Günde beş bin Allah de. Ama eğer karına eziyet ediyorsan zulüm, veya kadınsın, kocana eziyet ediyorsan, veya amirsin, memuruna eziyet ediyorsan, veya işverensin, işçine eziyet ediyorsan, veya burada oturuyorsun, komşuna eziyet ediyorsan, veya güçlüsün, ezebildiğini eziyorsan, işte hiçbir ibadet seni son nefeste imanını kurtaramaz. Kula zulm yapanın akıbeti berbat. Suyu hatime, kötü son kaçınılmaz olur. Aman kardeş, ikisini söyleyebildim. Üçüncüyü Hasan Hoca bulana kadar. Onda hatırlarım, kafayı zorlasam da şimdi düşünmem lazım. Düşünmek için de biraz susmam lazım. Susunca da hoca şimdi kapı yuttu dersiniz. Onun için konuşmam lazım. Düşünmeye kafayı yoramıyorum. Evet.
Geceler boyu kitaplar bakıyoruz. Bu tetebbuat ile binlerce hadis-i şerif ve rivayetler önümüzden geliyor geçiyor. Birkaç gün içinde bazen. Bundan dolayıdır ki sizlere hizmet etmek, fayda vermek, Allah için birbirine nasihat etmek için size geliyoruz. İnşallah Rahman, Rabbim azami derecede istifadeler cümlemize nasip eylesin. Cümlemize iman selameti nasip eylesin.